Herkese merhaba. Bugün size özenip bir makyaj videosu çekeyim dedim. Şimdi gördüğünüz fotoğraflar makyaj bitiminde filtreli <laughs> fotoğraflar. Birazdan filtresiz fotoğraflarım da geliyor. Bu makyajı nasıl yaptım? Cildimin alt tonları neler? Ve cildi canlandırmak için orta yaş esmer bayanlar neler yapmalı? Nasıl daha genç görünmeli? Bir takım tüyolar vereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi şimdi filtresiz makyajlarım geliyor. Evet, bu makyajı gece gündüz kullanabilirsiniz. Evet, birçok ton kullandım ve çoğu profesyonel palet. Gördüğünüz gibi elimde Supra bir palet var. İsterseniz primer ya da kamuflaj palette de aynı şeyleri yapabilirsiniz. Cildime kontrast somon alt tonu seçtim. Çünkü kahverengi ve gri alt tonda soğuk kahve bir cildim var. Bu yüzden içinde mavisi olan kahveye kontrast, yani kahvenin alt tonu turuncudur. Turuncuya kontrast mavi pigmentler olan lila, somon arası bir alt ton astar kullandım. Yani lila şöyle diyebiliriz. Sıcak lila, soğuk somon bir astar kullandım. Daha sonra göz derinliği vermek için soğuk bir kahve, göz kapaklarına sıcak alt tonlu bir pembe somon arası bir ton, geniş göstermek için göz kapaklarını, göz kenarlarını ve dokuları derinleştirmek için soğuk kahve, biliyorsunuz soğuk ve koyu tonlar derinleştirir, dokuları, bölgeleri daraltır. Açık sıcak tonlar, daha parlak tonlar her zaman yüzeyleri geniş gösterir. O yüzden gözleri eşitlemek için göz kapağıyla kaş arasındaki mesafeyi sıcak soğuk çalıştık. Burnu 3 ton gölgelendirme ile yanakları 3 ton kahve kullanarak, yani sıcak, soğuk ve natürel gölgelendirdim. Yüzü ovalleştiriyorum çünkü yüzüm yuvarlak, yuvarlığa yakın bir yüz. Diagonal açılar oluşturup Diagonal hareketlerle yanakları derinleştirdim. 3 ton suprayla. Bunu aydınlatıcı olarak W3 açık fondöten, kamuflaj fondötenle tekrar o somon alt tonu oluşturduğum yerlere geçiş yapıyorum. Yani ışık gölge oyunlarında açık tonları kullanıyorum. Daha sonra koyu tonların üzerinden ve açık tonların üzerinden bütünleştirmek için bir 7 numara W stick geçiyorum. Kamuflaj devam ediyor, gölgelendirme gördüğünüz gibi allıkla daha da derinlik katıyorum. Allık hem o supra ve fondöteni sabitlemek için kullanılıyor. Biliyorsunuz krem bazlı ürünler toz fiksatörlerle sabitlenir. Transparan ve toz pigmentlerle. Ve sponge'la tekrar üstünden tamponlayarak yaptığım şeylerin daha da sabitlenmesini sağlıyorum. Işık gölge oyunlarını. Ve Cake Makeup Eyeliner'la, su bazlı bir eyeliner'dır. Resim fırçası 1 numarayla dip liner şeklinde başlayıp kirpik diplerinden kirpikleri daha göstermek için noktasal hareketlerle, sonra bütün olarak eyeliner şeklinde bir uç kısımları dik üçgen olacak şekilde bir eyeliner çektim. Niye bu kadar uç kısımları kalın? Çünkü dediğim gibi yaş ilerledikçe göz kapakları düşüyor. Onu daha toparlamak, daha yukarı çekmek için uç kısımlar birazcık daha kalın oldu. Rimeli de Curved Brush rimel seçtim. Kirpikleri daha çok kıvırsın, takma kirpik efekti versin diye. Ve rimeli çok şey kullanmak lazım. Sabırlı, kat kat, azar azar, yedire yedire. Ve ruju da alt ton kullandığım lila somon arası, yani pembe, soğuk pembe, sıcak nar çiçeği kırmızı ile karıştırıp bir orta ton elde ettim. Dudakları biraz dolgunlaştırıyoruz tabi.
Ama bunu da mat seçtim. Matlaştırmak için de transparan pudrayla hem ruju daha doğallaştırıp hem de sabitliyorum. Pudrayı, toz pigmenti mümkün olduğu kadar cimri kullanmalıyız belli bir yaştan sonra. Highlighter'ı da aynı şekilde parlak tonları, göz kapağı ışıl ışıl parlak tonlar var. Çok severim. Genç modellerde yapıyoruz. Fakat belli bir yaştan sonra çok parlak tonlar, ışıltılı tonlar seçmiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi highlighter'sız, sadece ışık gölge oyunlarıyla açık koyu fondötenin ve kontrast pigmentlerle yüze bir form verdim. Şu an filtreli bir görüntü. Filtresiz görüntüleri de göstermiştim zaten daha önce de.
Evet, şimdi de filtresiz.
Görmüştünüz.
Bana göre her zaman filtresiz, doğal, nötr tonlar, nötr ışıkta çekilen makyajlar çok kıymetli. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.